Harekat odasına giremedik. Oraya gireceğiz. Anahtar var, evet. Buradan çıkacağım. Buradan çıkacağım sonra. Şurası kilitli. He. Harekat odasına gideceğim şimdi de. Bu yaratık Osman orada bekliyor ya. Nerede harekat odası? Düz git, sağa dön. O benim sesi görmüyor. Sese geliyor bunlar. Şimdi yanından geçmeyi deneyeyim bakayım. Dur dur, bana gelme. Oraya nasıl gireceğim ben ya? Allah! Hani sen görmüyordun? Hani görmüyordun? Görmüyor dediler bana. Yaralandık ya. İlacımız da yok. Eyvah, çok fena olduk. Kayıt odası hemen düz git sağda. Koşmayayım da bu... Sakin. Koşma koşma koşma. Ne haber? Bu da bekliyor. Oyunun başından beri bir gelemedi. Hemen kayıt odasına bir kayıt. Evet. Kaydımızı yapıyoruz. Buradan bitkim vardı. Onu alayım bari. Bitki karışımı al. Oh, kutu elektronik parçamız bize tamam. Bir tane daha alacağız. Bir tane bitkim var ya. İyi ama bizi idare etmez bence. Şuraya harekat odasına bir giriş vardı ama nereden giriyorduk oraya? Bir atlama yeri vardı. Atlıyorduk camdan. Bir yerden gidiyorduk oraya ama. Şimdi korkudan da gidemiyorum ki. Oraya benim bir yerden ulaşmam lazım. Ona bir camdan atlıyorduk ama hangi odadan? Buradan mı atlıyorduk?
Aha sesi geliyor. Sesi geliyor. Çık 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 çık. Ben yanlış yere gittim ya. Resepsiyon. Ha, resepsiyondan gireceğim ben oraya. Tamam. Resepsiyondan gideceğim. Hareket odasına. Resepsiyona gitmem lazım. Ana salona doğru gittim o zaman, dur. Selam dayı. Ay bu da zombi olmuş.
Oh God, no. Marvin.
Marvin zombi olmuş. Allah. Dur. Düz gidiyorum, sağa sağa, tamam. Allah, her taraf zombi. Kayıt odası. Ay burada yer varmış ya, dur. Ana bu anahtar yok bizde. Bu da atlıyor, bir şey atlıyor. Ne atlıyor öyle? Evet düz git. Ana bu geliyormuş lan. Burada kapı var. Aç burayı. Burada bir bitki var. Bitki, bitki. Nerede bitki? Bitki. Al bitkiyi lan ya. Çok pis yaptılar bizi ya. Ya korkmayacak, kullan. Şimdi. Burada açılmayan kapı var. Tamam. Kullan. Lan burada bir şey olsun be. Aha. Maniveleyi bulduk. Geliyor. Burada bu el bombası var. Gunpowder. Yok. Takasıyı şuraya koy. Başka tam arkamda tahtanın orada el... Allah. Ay. Git lan. Şimdi kütüphaneye gideceğiz buradan. Kütüphanedeki o şeyi kaldırmamız lazım. Bu ayak titreşimlerini mi hissediyor ya? Şurada el bombası şurada. Onu alayım. Ah bir dakika dur. Şunu... Allah dur lan. Şunu atabiliriz. Bak altı. Bunu çöpe at. Tamam. Evet. Çok güzel.
Sesi yaklaşıyor. Kütüphane nerede? Resepsiyondan Bodrum değil, ikinci katta mıydı? Kütüphane, evet. Oraya nereden çıkabilirim? Buradan çıkarım. Sağdan koşarım. Üst kata çıkarım. Hemen devam ederim. Devam edemem. Oradan çıkamıyorum. Ana salon üst katına çıkmam lazım. O zaman buradan çıkıp tekrar geriye gitmek çok zor. Ana salona başka nasıl ulaşabilirim? Daha kısa. Buradan, buradan. Buradan ve ana salon. Tamam. Çıkacağım mavi kapıdan sağa. Sonra düz gideceğim hemen sağa. Sonra merdiven. Tamam. Geldi. Evet. Çıktık sağa. Sonra dur. Evet sağa. Dur. Düz gidiyorum, tamam. Merdiven diyor. Geliyor. Gel gel. Gel panayır var, gel. Kayıt al. Kayıt al. Ano <laughs> 21 olsun. Gel gel. Şimdi kütüphaneye gideceğim. Düz gidiyorum. Sağdan kütüphaneye. Ya ne biçim adamsın sen ya? İşin yok mu senin? Dur ona bir el bombası atayım bir dakika. Onu niye kullanamıyorum? Çıkart diyor ya. Tamam koş. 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 Çabuk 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 çabuk.
Okay, better move it.
Görüşürüz dostum. O dursun. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. O beklesin. Hemen kütüphaneye girmemiz lazım. Hemen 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 hemen. Evet evet evet. Hayır bu, hayır o değil. Şu kullan. Çok bekliyorsun ama dostum, hadi. Hay basılı tut. Tamam. Tut. Haydi.
Hadi yapabiliriz hadi. Hadi gelmedi hadi. Geliyor. Çabuk geliyor. Sesini duyuyorum. Ay. Şimdi burası neresi? Ana salon. Ana salon mu? Ana salona çıktık. Ana salon. Allah Allah. Buradan bir yere mi gideceğiz? Bitki var. Bitkiyi alayım değil mi? Bitkiyi alayım. Ananı! Allah belanı vermesin. Senin nereden çıktın sen? Aa, ısırdı. Ay, şu bitkiyi yiyeyim bari. Tamir planı. Yer polis karakolu. Batı yakasındaki saat kulesinin çanı. Tarihi değeri göz önüne alındığında tamir etmesi için bir uzman arıyorum. Olay yerine geldiklerinde detayları gözden geçirecekler ama bu arada onu tutan kelepçeleri çatlatmak üzere çanı sabitlemek için adamlar önlemler alacağım diyor kendileri. Şimdi burayı bir arayalım. Arkamda saat kulesi şey var, tamam. Şurada bir şey var. Büyük dişli. Oho, bir de dişli mi bulacağız? Lan bir şeyler verseydin bari. Buraya kadar geldik. Buraya nereye çıkıyor? Ha. Orası nereye gidiyor lan? Ana salona gidiyor tekrar. Yok. Batı deposuna gidiyor. Çok merak ettim ne var burada. Merak etmeli miyim? Yoksa etmemeli miyim? Boşmuş. Oo, bu ne lan? Barut büyük. Şimdi bir saniye. Daha büyük miktarda barut normal barutla karşılaşan cephane miktarını ilk katına çıkar. Oo, birleştir. Check it down, give me five. 25. Çok iyi. Ama ben bunu birleştireceğime keşke, neyse artık yapacak bir şey yok. Şey yapabilirdik, o büyük yayın kalitesi iyi yani. Kötü ya, iyi gibi yani, bilmiyorum.
Dediğim gibi. Ya şimdi mesela herkes diyor ki YouTube'da yap, YouTube'da yap canlı yayınları. Kimse izlemiyor. YouTube'da yapsan ne olur, Twitch'te yapsan ne olur? En azından Twitch'te daha şey, ben kendimi tatmin ederim yani. Ya kimse de ki izlemek zorunda değil. Onun için demiyorum. Yanlış anlaşılmasın yani. Kimse izlemiyor. Ya izlemeyecek tabii ki. Herkes bu oyunları izledi, bitirdi. Bu oyunlar gitti. Alabiliyoruz mu onu? Al. Tamam. Merdiven geldi. Merdiven nerede? Mikrofonu da kapatmışız. Kim bilir kaç saattir sessiz sessiz öyle konuşuyorum yani. Şimdi burada plan yapmamız lazım. Ne planı? Bu eleman gelince acaba büyük dişli yerine koymam gerekiyor mu? Onu bilmiyorum. Bir koyayım. Bu kesin gelecek buraya. Yo, bu işe yaramıyor. Tamam. Şimdi ben burayı çalıştırınca çan çalınca bizim şeye gitmemiz lazım. İkinci kattan ana salona, bekleme salonu, buradan giremiyoruz. Bir manivela olsa burayı açardık. Çatı. Yok bir dakika. Şefin odası. Şefin odasına nasıl gireceğim ben? Şefin odasına nasıl gireceğiz? Şuradan nereye geldik biz? Doğu deposu. Balkon. Ana balkon nereden geldik lan? Yangın merdiveni. Bekçi odasının orada. Ha bekçi odası tamam, alt kata. Tamam oraya gideceğiz, alt kata. Hadi bakalım başlıyorum. Kesin gelecek bu ayı. Ne yapmam lazım?
Orada bir şey yapmam lazım herhalde. Çalışmıyor. He. Buraya da büyük dişli kullan. Tamam, oldu. Şimdi çan çalacak ve kutu düşecek. Ama o dayı da gelecek. Kayıt da almadık, can da yok.
That worked.
İşe yaradı da. Sen bu işin sonu düşündün mü? Onu çok merak ediyorum. Ya hiç mi vermezsin bir bitki bir şey ya? Çok az bitki vermişler ya. Toplayamadık bitkileri. Bir tane başka bir şey daha var mı? Yok. Eyvah. Otopark giriş kart, tamam. Sakin. Şimdi. Ana salona ineceğim aşağıya. Bir. Tamam mı? Ana salona ineceğim. Kütüphaneden iniliyor zaten. Ana salona geldikten sonra birinci kattan zeminden yani dolaşacağım. Yangın merdiveni. Yangın merdiveninden balkona çıkacağım. Balkondan depoya, şuradan çatıya çıkacağım. Evet. Çatıdan şefin odasına gideceğim. O zaman önce nereye gitmem lazım? Aşağıya. Ana kata gitmem lazım. Hazır mıyız? Değiliz ama ana salona inmek için kütüphaneye gideceğim. Tamam. Orada konuşsun dursun o. Ay. Nerede o? Sesi geliyor, kendisi yok. Oradaymış. Gel. Tamam tamam kızım. Yaparsın hadi, yapabilirsin, yapabilirsin, yapabilirsin. Sana güveniyorum. Ana salon. Ana salon nerede? Tam arkada. İnince sağa döneceğim. Evet, burası. Çıktım hemen koş. Koş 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 koş. Yangın merdivene gitmemiz lazım. Kayıt alalım bari gitmişken ya. Vallahi yetişebilirsem bir kayıt alayım.
Hocam bir dur, bir dur. Aa, kayıt alamazsın diyor burada. Anam o da geliyor. Kaç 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 kaç. Eyvah eyvah. Evet, düz gidiyorum. Düz gidiyorum. Sağdan. Yangın merdivene nasıl ulaşacağım? Sağa döneceğim, koşacağım, tekrar sağa döneceğim. Tamam. Koşuyorum. Sağa döndüm.
Not good.
Koş. Evet, işte burası. İşte burası. Buradan giriş var mı? Yok, tamam. Şimdi şefin odasına gitmem lazım. Şimdi ne yapıyorum? Yangın merdiven çıkıp düz gidiyorum. Bekleme salonundan gidemiyorum. Şefin odasına nereden gideceğim ya? Şuradan gidiyorum. Bir saniye bulacağız. Buraya gireceğim. Sağa döneceğim. Sonra sola çatıya çıkacağım. Şurada şu merdiven var. Tamam, şurada merdiven var. Hadi bakalım deneyelim. Buradan gelmiştik zaten. Öyle bir şey hatırlıyorum. Evet, çıkıp karşıya merdivene gitmem lazım. Şimdi şefin odasına buradan gideceğiz diye düşünüyorum. Ah, bitki! Allah'ım bitki! Çabuk! Hırp! Yersem ne oluyor? Kullanamıyorum ya. Tamam, kullandırma Steve. Doğu deposu. Sonra şefin odasına nasıl gideceğim ya? Kafam karıştı. Ha, merdivene. Tamam, merdivenden merdiveni merdiven aşağıya. Merdiven neredeydi yalnız? Tam sağımda. Evet buldum, hatırladım. Tahtayı almak istemiyorum şu an. Hadi hadi git de bir kayıt alalım. Bir dinlenelim. Hadi kızım yapabilirsin. Bu kadar yaptık hadi. Hadi canım benim. Woohoo! Oh be. Şimdi kayıt aldırırsın artık yani. Sen de yani.
Sandıkta yalnız bitki yok. Şu kutuyu al. Bitki yok ya. Ay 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 ay. Şu bombayı alalım, sersemletici. İki tane. Bomba yok kardeşim. Şey niye kullan? Şimdi bunu kullanabiliyor muyum? Kullandırtmıyor ya. Bir bitki bulmam lazım benim. Hemen gideyim şu şeyi yapayım, ondan sonra ara vereceğim. İlk bölümü bitirmiş olacağız. YouTube için. Twitch için devam edeceğiz. Ha bir dakika, bunları önce çıkarmam lazım benim. İncele. Space. Tamam. İncele. Tamam. Çok güzel. Kullan. Aa, şimdi bulmaca mı var? Heh. İkinciyi de açmam lazım ha. Şuradan enerji alamıyor değil mi? Aha açtı. Ne ilginç bir şey var ya. Haydi bir şeyler ver. Ne vereceksin? Sadece bunu mu? Telefon çaldı. Hadi bakalım. Hiç beklemiyordum telefonu.
Hello?
Good to see you again, Claire.
Aa, bu çocuğu kaçıran adam değil mi? Ne oldu?
Where is that?
In the neighborhood. You'll find it.
Is Sherry all right?
For now.
I swear, you bastard, if you hurt her.
Aşağılık herif. Göreceksin. Kaplarını tadacağım.
Stupid kid. If you just hadn't dropped that fucking thing, I could let you go.
Ne düşürdü lan?
Don't worry, Sherry. It'll be all Over soon.
There has to be a way out of here.
Evet değerli dostlar, şimdi çocukla karşılaşacağız ama onu bir 10 dakika ara verelim, ondan sonra yaparız. O aradan sonra görüşürüz diye düşünüyorum. Yani siz ne dersiniz bilemiyorum.